Hollywood dövüş filmlerinin vazgeçilmez aktörü Don Wilson, Eylül ayında düzenlenecek Victory Night İstanbul 2013 için İstanbul'a geldi.
I am very emotional about this because I have not fought in 10 years, and I'm like a concert pianist.
10 yıldır dövüşmedim. Kendimi elinden piyanosu alınmış bir piyanist gibi hissediyorum.
They take the piano away, and I cannot touch it for 10 years.
Vücudumun nasıl tepki verdiğini görmek ilginç olacak.
And so it's going to be interesting to me to see how my body feels because this is a coming out of retirement.
Zaten 3 kez emekli olmuştum ve bir kez daha ringe geri dönüyorum. Son bir dövüş için geri dönüyorum ama İstanbul'da kendimi iyi hissedersem devam edebilirim.
It's my third time.
Kendimi kötü hissedersem de bu fırsat için teşekkürler, ben filmlere geri dönüyorum derim.
I retired 3 times already, and I'm coming out of retirement again.
The Dragon lakaplı Don Wilson, 28 yıl süren dövüş sporları kariyerine 11 dünya kickbox şampiyonluğu sığdırdı. Wilson, 1989'dan itibaren 30 film çekerek bir aktör olarak Hollywood'da da kendine yer edindi.
I try to pick scripts more than just good versus evil.
Sadece iyi kötüye karşıdan fazla şeyler anlatan senaryolar seçmeye çalışıyorum.
I want an interesting script, of course. I try to get the best actors in my movies.
Eğlence değerinin Dragon'un tekmelerinden daha fazlası olmasını çalışıyorum.
I want there to be more entertainment value than just watching the dragon throw kicks.
Bir filmimde 5 yaşında kaçırılan oğlumu geri almak için dövüşmüştüm mesela.
I mean, that's part of the movie, but it's not only the main part. And if you notice my movies, if you look at the theme, I've done 30 movies now.
Çocuk oyuncu gerçek oğlumdu bu arada. Başka filmlerde korumasız insanlar, sevilen biri, aileden biri için dövüştüm.
It's usually I want the martial arts to be used for a good purpose.
Yeni nesil dövüş sporları ve filmlerinde şiddetin kendisi bu tip değerlerin, disiplinin ve saygının önüne geçiyor.
In one movie, my son is kidnapped. And anyone can understand my 5-year-old son in the movie.
Ben bunu tercih etmiyorum.
And he was my real son, by the way.
58 yaşındaki Don Wilson, Türkiye'de bir film çekmek için de hayli istekli.
My movies are very similar in the fact that they're action, there's martial arts.
Bunun için görüşmelere başladım. Filmlerim birbirine benziyor. Aksiyon filmleri içinde dövüş sanatları var.
I'm always the good guy. So to make them different, I like different locations.
Ben her zaman iyi adamım. Daha farklı filmler yapmak için farklı yerlerde çekimler yapıyorum.
And last year, I think we're being attacked by a hawk up there.
Geçen yıl Bangkok, Tayland'da çekim yaptım. Hindistan, Filipinler, İrlanda ve Kanada'da çekimler yaptık.
<laughs> I didn't know they had birds like that in Istanbul.
Yatırımcılar bulur da onları uluslararası bir Türk filmi yapmaya ikna etmeyi başarırsak İstanbul'da bir çekim yapmak istiyoruz.
No, I am looking to other exotic locations. I shot last year in Bangkok, Thailand.